Herkese merhabalar arkadaşlar. Selamünaleyküm. Bugün yeni MF ile girdim. O da SS aldı videoya. Beğen atar ve kanala abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler. XP Fanny oynayacağız arkadaşlar bugün ama karşıya bir bak bakalım. Chou, Saber. Vay maşallah vay. <laughs> Fanny'yi görünce. Bakalım, umarım güzel bir el olur. Sanki birazcık arkadaşlar antik zırh şart gibi bu el ama. Bakalım bakalım gidişata göre. Efe'ye dedim arkadaşlar videoyu başlatmadan sen birazcık ilerleyince dakika bana gel diye. Benimle oynasın birazcık fazla. <clears throat> Bunlardan kim dolaşım alıyor lan? Chou da almadı, Saber da almadı. Allah Allah. İkisinden birisi olur yani dolaşım lan. Ne haber? Ama bu bana şimdi çok vurur ki. Oho, bu ne lan? Halatımız açılıncaya kadar bu şekilde devam kardeşim. Yapacak bir şey yok. Chou da burada. Vay canına. Bunun ikisi burada bir mi olacak? Neyse bakalım. Yapacak bir şey yok abicim. Birazcık benim için zorlu bir maç geçecek. Ama tanklar olmadığı için de bunlar sıkıntı yaşayacak. Geç 4 olacak Varturt. Şundan 2 olduk mu? Olduk. Gel bakayım. Verir misin onu bana? Teşekkürler kardeşim. Teşekkürler. Kesemem ya. Enerjim yok. Tamam, çıkalım. Çıkalım arkadaşlar. Bir kendimizi yenileyip hemen gelelim. Yani artık şimdi blue buff'ımız yok. Ben XP Fanny'yi ben seçtim kardeşlerim. Ben XP Fanny videosu çekmek istedim. Yani mid Fanny videosu çekecektim. Açık söyleyeyim, 2-3 eldir mid salmadılar Fanny'yim diye. Şöyle yapalım hocam. Şöyle. Aha, ölecek. Vallahi ölecek. İlk kanı aldık. <laughs> Çoğun haber.
人生最後 の希望とし て諦める わけにはいかないのだ。
Güzel. Çoğu da onun ölmesine sevindi. Çünkü ikisi sanırım aralarında dolaşım zıtlığı yaptılar. Neyse. Mid Fanny çekeceğim abicim ama. İnat ettim yani. Çekeceğim. Bir kere çektim bir el. Geçen bir ay geçmedi o video. Bir daha çekeceğim. Gayet iyi oluyor yani. Bunlar ama şimdi 4 olunca bu sefer bu kadar rahat oynayamayacağız hocam.
テストが始まるよ。
Ona göre dikkatli oynamamız lazım. Bizimkileri görüyorum. Ama minyonları da kaçırmak istemiyorum. Çünkü ancak ve ancak buradan kasabileceğim. Aha. Tamam, onu kesmiş. Güzel. Daha bunlar 4 olmadı. Dur, şuna çarptırmayalım. Geliyor. Şunu al, şunu al, şunu da al, şunu da al. Yakmaya. Allah kardeşim. Güzel. Güzel abicim. 2 kill öne geçtik. Hiç enerjim yok. Artık bunu şey kullanacağız yani. Tamam Efe burada oynayabilirsin artık. Duyuyor Efe beni.
禁止。
Artık tasarruflu kullanacağız enerjiyi.
こっそり飛ぶだけなら。
Mecburen burada oynayacak Efe bu arada arkadaşlar şu an. Çünkü yani iki tane adam burada. Bekleyelim bakalım. En azından ulti attığında Efe de ulti atar.
飛ぶ のは気持ち がいい
Biz de kardeşim ölmeyiz. Dalabilirim tekrar. Şöyle. Tamam, bu kadarmış. Başka da vuramıyorum.
Burası tamam. 7 deniz tamam. Zaten iki halat ulti bir tek atacağım yani. Direkt tek atacağım ilerleyen dakikalarda arkadaşlar.
ライト ルトを守るのは私たち の責務よ。
Bir tane de Gökkıran çıkalım. Bekleyeceğiz bakalım. Base atmaya gerek yok. Enerjimiz doluyor zaten. Nereye gittiler? Saber burada. Ben ölmem bu arada Saber'ın ultisine. Ama kule altı <laughs> belli olmaz.
最強の勇 者になってみせるわ。
Hadi oğlum. Çok geri oynamaya başladı ya. Şöyle atacağım artık. <laughs> Bu neydi lan? <laughs> O neydi lan? Dur bu geliyor.
1 位を取るた めに頑張っているわけじゃない。
Aha seni tekmeleyecek mi? Tekmeledi vallahi. Hocam ulti aç ulti aç ulti aç. Vallahi kurtuldum lan. Helal. Abi canına bak. Zorlamak istiyorum. Al şunu kardeşim, bunu da al. <laughs> İnfaz. İnfaz edildin çoğu. Güzel güzel. Şurayı itelim hocam. Gold kaçmasın. Ne oldu lan? Niye soru işareti attın? İnfazım var. Abi bu minyonlar ne ya? Hadi girin oğlum içeriye lan. Birkaç gold alsaydık alamadık ya. Geldi Saber laneti. Yeni 4 olacak. Aslında ultim var mı? Yok.
全人類の信念を背負っている。
Hadi gel at ulti. Aman dur. Hepiniz olmaz. Hepiniz olmaz. Sırayla tek tek. Tek tek ulti ricamdır. Aha bu da geliyor. Aha meraklı ne haber? Oo bu ne lan? <laughs> Ulan Veil, ulan Veil. Abicim öyle geliş var mı? Öyle bir geliş biçimi. Duvara da sürttürerek geliyor suratını. Sebebi neyse. <clears throat> Güzel güzel. Benim durumum halim bayağı bir iyi. Artık Balmond'un buraya gank atmasına gerek yok. Biz burada zaten iki kişiyiz. Gitsin ADC'yi bir zahmet düşürsün. Leslie düştü.
いつか
Neredesiniz?
自由にライトルトに出られる。
Neredesiniz? Güzel. Veil de düştü. Gökkıran tamam. Bak bu şimdi iyi oldu. Yalnız biraz seni biriktirmek lazım. Şuralardan bir gold alalım. Şimdi avcı darbesi yerine bence antik zırh çıkalım. Ondan sonra hasara devam edelim arkadaşlar.
ライ トルトの外 は危険だけど、私はみん なを守るわ。
Birazcık ölümsüz olalım. Yani SS'le birlikte zaten hiç ölmem. Anti'de çıktığım zaman imkanı yok. Aralarında yani keyif yaparız. Kardeşim ne yapıyorsun? Kendine gel. Ulti dodge. Hadi bakayım, ultin yok. Ne yapacaksın şimdi?
空のあっち側に、もう一人。
Şöyle dalacağım. Şöyle yapalım. Lan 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 kestim çıkarken. Lan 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 lan. Öleceğiz arkadaşlar. <laughs> Ah be. Ya gank yemesek ölmezdik biliyor musunuz? Vallahi ölmezdik. Oradan da çok güzel çıkardık. Hadi lan kes onu. Ah güzel tamam, sen öleceksin mi? Öldü. <laughs> Yapacak bir şey yok. Abi çok ansızın gank yedik ya. Orada zaten iki kişiler yani, birisini düşürmüşüm. Daha da 4 kişi 5 kişi olacağım diye uğraşıyorlar rakip.
トレーニングは面白いわよ。
Bu kadar üstümüze gelinmez ki arkadaşlar. <clears throat> Evet, toparlamaya devam. 16'ya 5 takımda iyi. Buradan kuleyi açamayacağız. Minyonun canı hiç yok.
自由の世界に向 かって出 発
Aslında o yengeçleri mengeçleri ben alsam iyi olur da. Abi minyonları tutamadık önden. Çok geç kaldık. Neyse şu taraftan tutalım. Haydi neredesiniz? Chou Saber. İkiniz aynı anda da ulti atabilirsiniz artık. O zaman ölmeyiz muhtemelen. Chou sakin ol. Oha çok vurdu lan. Ama antiyi tamamlamadık da bak ultisi az vuruyor ama orada kritik mi vurdu? Ne vurduysa. Çok vurdu. Efe'nin ultisine güvendiğim için önde oynayabiliyorum. Bana atabilirsiniz ultiyi beyefendiler. Beyefendiler. Haydi. Haydi at lan. Şöyle yapsam. Atmadı ya. Kandırayım dedim. Çoğu da geldi bak.
トレーニングは面白いわよ。
Alo. Bir kuralınız eksik zaten. Hadi bana bir çıkın dalın. Çok geri oynuyorlar ya. Macera birazcık az oluyor o yüzden. Aslında macera az değil de daha action'lı olmasına müsaade etmiyorlar.
空に は逃がさな いわ。
Şöyle bir kardeşimizi. Gel buraya. Gel buraya gel. Saber. Saber oldun Sibir. Antik tamam hocam. Şimdi bir tane umutsuzluk çıkalım. Avcı darbesi değil. Dur, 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 dur. Şöyle yap. Güzel. Hiç şeyim kalmadı ki enerjim. Bu ne? Şunu da kesin. Bunu da kesebiliriz aslında. Dur, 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 dur. Şöyle. Kaçtı mı? Kaçtı. Tam buraya açalım. Burayı yardık attık zaten. Leslie orayı yardı. Midi yardık. Çık, çık, çık piyasaya çık. Çık dövüşelim. Aha oha abi hiç beklemezdik Mia'yı lan. Ne biçim geldi öyle <laughs> vallahi. Maalesef kestiler. Yapacak bir şey yok. Hiç beklemediğimiz birisiydi. Onlar da ne vurdu öyle bir anda? Abi ben bunu alsam ayıp olmaz. Çünkü onlar karşı buff alıyorlar.
自由 にライトル トを出られる日が
Bunun vakti benim için doğmuştur artık Blue buff'ın. Bir Blue'yu hak ettik bence be. Sabro'yu çoğuya karşı 8-1 oynadık. Şimdi bu Blue... Aa yakma yok değil mi? Orman olunca o kadar canı ölüyor ya.
1位を取るために頑張っているわけではないわ。
Unuttuk. Evet şimdi arkadaşlar Estes geliyor ama Estes'siz de Chou veya Saber teke tek de beni kesemez ama ikisi birlikte belli olmaz. Kritik mritik bir şeyler patlatıyorlar. O yüzden Estes'le birlikte bol bol önde durabilirim ama Mia'ya dikkat etmemiz gerektiğini gördük. Antik zırh Mia'yı tutmuyor pek arkadaşlar. Hiçe yakın yani. Ona bir yansıma ya da Ayaz ikisini beraber çıktığın zaman Mia'yı çok iyi tutuyor. İkisi beraber bak. Ayaz yavaşlatıyor. Yansıma yansıtıyor.
準備はで食らいな
Dur hocam. Aa güzel dodge. Güzel.
Güzel. Tamam, ormanımız da iyi ya. Çok iyi. Ben ultisi sayesinde giremedim de Vale'in.
自由な世界に向かって出発よ。
İyi, şuraları da getirelim. Hem de gold almış oluruz.
ライトルトの外は危険だ。
Karşının buff'ı çıkıyor.
私が みんなを守るわ。
Ben şuraya gideceğim. Neredesin be? Nereye gittin lan? Aa, gitmiş. Harbi harbi gitmiş yani. Neyse, şuraları itelim bakalım.
ライトルトを 守るのは私たちの責務よ。
Base atıp geleceğim. Karşı buff bizimkiler alsın da ben bizimkini alayım.
An enemy has been slain.
Abi maçı bitirelim bence ya. Niye uzatıyoruz? Dur bakayım. Şuradan bir Saber keseyim buff'tan önce.
Legendary.
At ultini attı. Şöyle şöyle güzel. Yine iyi hasar yedim ha. Demek ki neymiş arkadaşlar? İkisi birlikte beni keserlermiş. Onu da öğrenmiş olduk. Maçı bitirmeye odaklanabiliriz artık. Çünkü bizden ne olacağı belli olmaz. Takımı şimdi diğer 3 kişiyi tanımadığımız için ne yaparlar ne ederler bilemeyiz.
醜 い破壊神。
Şunu alacağım ama. Yani Balmond bence bunu hak ediyorum be kardeşim. Sen de iyisin, kötü değilsin ama Fanny bu dakikada aynı ADC gibi red buff'ını alır gibi almalı. Ya Lesley de red'ini alıyor ama bir şey olmaz, bir şey olmaz.
一 緒にトレーニングしよう。
Sen tanksın. Şuraları iteceğim.
学校の中は非公。
Lord 12'yi bekliyoruz muhtemelen.
でも、こっそり飛ぶだ けなら。
Zaten çok uzak değil, alırız az sonra. Mia Will alt tarafta Lesley'i kesti onlar. Bu da gitti mi buradan? Aa, burada. Dur. Kalabalık burası. Burası kalabalık.
外の世界には、きっと面白いものがいっぱい。
Şurayı itelim. Minyonları önde tutuyorum ki dakika 12 olunca Lord'u daha kolay alabilelim. Buraya doğru yönelirler gibi duruyor.
人類 最後の希望として、諦 めるわけにはいかないのだ。
Aynen, hepsi geliyor. Çok vururlar, çok çık. Veil ulti multi her şeyini attı. Pençem yok ki, ben dalamam oraya. Bir de stun çok. Evet, kaşınan bir arkadaş yok mu lan hiç? Bu mu var tek?
この全ては、ただの悪夢だったのに。
Bu da ulti attı heyecandan.
暗い
<laughs> Al bakayım. Al bakayım. Al bakayım. Güzel. Mia beni tarıyor. Şu taraftan çık, base'imizi atalım. Saber üst tarafı itiyor. Güzel, 3 tane ölü.
ライ ト ルトの外は危険だ けど、私がみんなを守る。
Çok iyi hocam. Ama üst kuleyi vermeyelim ya. Altı yarmışlar abi. Altı ne ara o kadar yardılar. Neyse, Balmond tutuyor.
Turret has been destroyed.
Vallahi tüm buff'ları almaya çalışıyorum ama kusura bakmasın artık kimse. Abicim bir tane var ya. Yani şunu çıksam sanki iyi olur ya. Adı aklıma gelmediydi de baktım artık alacakaranlık.
逃がさないわ。
Güm. Çok hasar, çok hasar. Efe sayesinde yaşam belirtisi veriyoruz. Çok iyi. <laughs> Ho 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 ho. Saber Rap. 34'e 10. Büyük fark.
トレーニングは面白いわよ。
Ama dediğim gibi hantal ağır bir tankları yok. Lesley yine gitti. Bizde de Lesley sıkıntılı abicim. Dur bakayım. Güm. Güzel. Acaba rakip buff'ını alsam ayıp olur mu kimseye? Olur ama yine de alalım. Ayıp edeceğiz ama alalım. Ya bilmiyorum. Buff görünce dayanamıyorum ya. Ama Balmond gelirse açık söyleyeyim salarım arkadaşlar.
ほっそり飛ぶだけなら。
Çünkü o ormancı ve onun da hakkı var. Geldi. Alacaksın mı? Yok, gidiyor. Vursaydı bırakacaktım vallahi. Arkadaşlar Lord'u biz neden almıyoruz acaba? İki tane ölüleri var. Gel.
人類最後の希望として諦める わけ にはいかないのだ。
Ben de çok vururum. Ormancı değilim ama. Balmond gelir misin abicim buraya? Çabuk gel bak. Link falan doğdu abi. Vallahi buna daldık da. Hadi hakkımızda hayırlısı. Lesley de geldi. Hızlı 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 hızlı. Pençem yok. Ben de pençe yok. Geldi abi.
全人類の信念 を背負って。
Adam geldi. Balmond şuraya. Ya abi Balmond ne yaptın ya? Of of. Abicim midi itmek nedir ki yani Lord alırken? Pençe sen de bende mi pençe? Kafan mı karıştı fen olunca benim? Bu şuradaysa bunu uçur. Güzel. Yalnız gidiyorduk ha.
い る意味はないわ。
3 tane öyle artık bitirebilir miyiz? Bu maç bak şimdi keyfimi bozdu bak şu hareketler benim. Abi Lord kaptırmak nedir 39-11 iken be. Balmond Lord'a döndü diye sırf daldım.
一緒にトレーニングしよう。
Uzakta olsa yine eyvallah da. Oha oha oha. Kesti helal. Tamam. Ben de bir kendimi yenileyip geliyorum. Lesley'de çok fazla iş olsa arkadaşlar oyun yine bu kadar uzamazdı da. Çok ölüyor. Lesley adam kesti. Güzel. Hadi siz orayı temizlemeye çalışın lütfen. Rica ediyorum. Ben şunu alıp geliyorum.
外の世界にはと面 白いものが い っぱい。
Çünkü üstümde blue buff yok. Bu bana şart şu an. Lesley yine gitti. Gerçekten enteresan bir maç.
ライトルトを守るのは 私の仕事よ。
Ama kulelerimize bakın arkadaşlar. Şu an eşitlendik sayılır. Hayırlı olsun. Kile bakma. Kile bakmayın. Kulede eşitlendik. Alacakaranlığı şükür tamamladık artık.
Oğlum ne kadar vuruyorsun lan Balmond? Ona da ben de alayım bari. Güm. Güzel abicim. Yani hasarı yarıda kalmasın adamın dedim. Ya gitti. Çok iyi. Hadi artık bitirelim. Hadi. Rica ediyorum. Ben minyonları getiriyorum. Bu ne arıyor lan burada hala? Oğlum çok vuruyorsun be Saber artık be. Al şunu bakayım koçum. Yalnız ölsem üzülürdüm biliyor musunuz? Vallahi ölsem üzülürdüm. Fanny Go Blue. Sağ ol kardeşim.
準備はできた？テストが始まるよ。
Allah gitti. Kestiniz mi lan Mia'yı? Bu bana çok vuracak. Alacakaranlık korudu beni ha. Oho. Ah be yakma. Maç niye böyle oldu ya? Hadi bakalım doğduk yine infaz feni. Abi savaşmasanız iyi olur orada. Aha.
全人類の信念を背負っている。
Oha be. Çüş. Çüş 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 çüş. Leslie ölme, yeniliriz zaten. Ne oldu oğlum? Üçümüz hepimiz ölüyüz şu an. Balmond doğacak da Lord geliyor. Abi benim korktuğum başıma geldi ya. Bu maç valla ben dedim ama biliyordum böyle bir halt olacağı belli gibiydi. Bitiremedik çünkü Lord'a gelmedi bilmem ne var. Zurt kill'in önemli değil. Kardeş 15'e 3 olsun da. Gitti maçı yenildik. Hadi hayırlı olsun arkadaşlar. Neyse yapacak bir şey yok. Püh, bay bay. <laughs>